Nereye gidiyoruz Görkem?
Saz kızı.
Çarşıya. Ne yapacağız?
Bakacağız, bir şeyler alacağız.
Evet. Hadi gidelim o zaman. Evet, biz şimdi evden çıktık. Görkem'le biraz gezelim dedik. Çünkü babası büyük oğlumla beraber geziyorlar. Biz de Görkemciğimle gezeceğiz, değil mi?
Evet.
Hı hı. Akıllı oğlum benim.
Evet, Espan'a doğru bekliyoruz. Çarşıya gideceğiz.
Evet, çarşıya gideceğiz. Esman'ı bekliyoruz, değil mi?
Evet. Hava da bugün çok sıcak.
Evet. Maskeni açabilirsin.
Evde kimse yok şimdi. Herkes dışarıda.
<laughs> Aynen, ev boş. <laughs> Hırsızlara duyurulur, değil mi?
Evet. İyi değil aslında.
Evet, sen açık hasret veriyorsun neredeyse oğlum. <laughs>
Geliyor.
Evet, geliyor.
Evet.
İnsan bir, bir.
Ben
Dur.
Merhaba.
Trenle gidiyoruz, değil mi? Evet. H and M'e bakalım birazcık. Ne var ne yok. Belki güzel bir şeyler buluruz belki. Güzelmiş bu. İşte en sevdiğim bölüm. Ev eşyaları bölümü. Buraya beni bıraksınlar. Tüm gün gezebilirim böyle yerleri. Güzelmiş bu. Fiyatı yirmi dört doksan dokuz, yirmi beş euro.
Olmadı.
Görkem acıkınca McDonald's'a geldik. Şimdi yemeğini yiyecek. Ondan sonra eve gideceğiz değil mi? Babagil geldi, evdeler. Ya. Ama oyun yeri kapalı Görkem.
Hı?
Oyun yeri kapalı. Oynayamayacaksın.
Çoktan.
Evet. Aynen, çoktan kapalı.
Çünkü koronadan kötü oldu.
Evet. Bugün Görkem'le bayağı bir gezdik, yorulduk.
Evet.
Saat de bu arada dokuz olmuş. Farkında bile değiliz. Yani bayağı bir gezdik. Şimdi eve gidiyoruz. Bakalım. Eve gideceğiz. Ondan sonra ne olacak Görkem? Yatacağım.
Böyle.
<laughs> Evet. Yapacağım. Değil mi?
Evet, McDonald's'a gittik. Çarşıya gittik.
Evet. Neler aldık? Ne aldık? Neler aldık?
Sana pantol ve bana da yemek ve çekirdek aldık ve ben de bana sıcak dondurma aldım.
Hı. <laughs> Çekirdek, çekirdeği unutmuyoruz yani. Gelirken Türk Bakkalı'na uğrayıp hemen çekirdeğimizi aldık. Bu arada pantol almadım ben, tişört aldım Görkem.
Evet.
Pantol almadım.
Galiba pantol da verdiyse değil mi?
Evet, pantol alacaktım ama hoşuma giden pantol bulamadım.
Evet.
Aa, tramvay da geliyor.
Bitti mi videolar? Evet, eve doğru yürüyoruz.
<laughs> Görkem çok sevdi bu video çekme işini, değil mi?
Evet.
Çok mu sevdin o kadar?
Evet.
Bu arada benim e, videomu sen sahiplendin ha. Hep seni çekiyoruz. Neden hep seni çekiyoruz?
Sen beni çekiyorsun.
Ama sen istiyorsun.
Evet.
Seviyorsun sen.
Hı hı.
Yürü hadi yürü.
Tamam.
Şimdi de arkadaşlar hep sinekler var. Güzel değil.
Hı hı. Değil mi?
Evet.
Yani benim kanalım senin kanalın olacak herhalde ki.
Evet.
Evet. <laughs>
Ve saat dokuz olmuş.
Evet.
Yatma saati. Size de.
<laughs> Size de yatma saati unutmayın. dokuz olunca herkes yatar değil mi?
Evet.
Anne de yatar mı?
Anne ikide yatıyor.
<laughs> Evet, anne en erken ikide yatıyor, doğru.
Anam. Han?
Kaan da on bir on ikide.
Niye? Niye kan çok kalıyor?
Bilmem, seviyormuş. Yürü hadi yürü. Şebek seni.
Ben seviyorum.
Vallahi bu gidişle benim kanal Görkemin beyin olacak. Çok seviyor video şeylerini, işlerini. Hemen şey diyor, anne diyor hadi video çeksene diyor. Çekmiyor mu daha diyor.
Arkadaşlar çok like verin.
<laughs> Like mı istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın like'ları?
Ee, sevinmişim o zaman.
Sevineceksin mi? Ay yerim ben seni.
Herkes de çok like var, bizde yok.
Oy yerim. Herkeste çok like var, bizde yok. Üzülüyor oluşum. Altı üstü bir, bir tane video attık. Bekliyor hemen like gelmiş mi anne diyor, bakıyor. <laughs> Like bizim videomuzu beğenmediler mi acaba, like vermediler?
Hı.
Ha?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum ki.
Kötü like vermeyin, iyi like verin.
Evet, kötü like vermeyin, iyi like verin. Kötü like nasıl oluyor anneciğim?
Güzel olmuyor yavrum.
O yazık mı?
Milyon iyi like verin, milyon.
<laughs> Tamamdır. Milyon iyi like vereceğiz.
Abone da verin, abone.
Abone de olsunlar değil mi?
Evet.
Olur. Abone de olurlar.
Yani hava iyi karanlık. Yukarıda şimdi uçak var.
Evet. Uçak var.
Şimdi şurada biraz sessizliği olmamız gerek. Sessizliği olmamız gerek. Bazıları uyuyor.
Aa evet, sessiz olmamız gerek. Bazıları uyuyor artık. Aferin benim akıllı oğluma. Çok düşüncelisin. Wirklich, gerçekten çok düşüncelisin.
Yani sesli olarsa iyi olmuyor.
Evet, sesli olursak iyi olmaz. Rahatsız olurlar değil mi?
Evet.
Doğru, haklısın. Yürü anneciğim.
Dur, burada para var mı? Hep bir tane ben para bulmuştum.
Nein, nein. Evet, bir kere bulmuştun.
Geri geldim arkadaşlar.
<laughs> Geri geldi Görkem arkadaşlar.
Ama çok karanlık.
Karanlık değil anneciğim daha. Yeni yeni karanıyor.
Evet.
Saat dokuz buçuk oldu bu arada. Yani daha yeni yeni karanacak hava.
Evet. Evet de ama şey var. E, kimse burada yok. Herkes yatıyor.
Evet.
Burada şimdi sessiz olmamız gerek çünkü onun camı açık.
Evet, camı açık, sessiz olmamız gerek. Çok düşünceli gerçekten Görkem çok aşırı düşünceli bir çocuk.
Bazıları da uyumamış. Evet, orada birisi daha uyumadı.
Evet, yürü.
Hani önde ışık var.
Yürü, önden yürü.
Güneş de şimdi aşağı gidiyor.
<laughs> Görkem bugün yakı, e, e, montla oturuyor. Yakı diyorum bazen Almancasını. Montla oturuyor. Dün babası almış Görkem'e. Çok sevdi. <laughs> Bugün yaz günü Görkem montla oturuyor. Bu arada dün videomuzu sonlandıramadık. Çünkü eve geldik hemencik. Ee, eşim aldıklarını gösterdi bize. Ondan sonra Görkem yattı. Derken hiç çekim yapamadım.
Ama bugün şimdi sonlandıracağım ve ondan sonra yeni videoya başlayacağız. Ee, bugün yine çarşıya gideceğim. İşim var, işimi yapıp geleceğim. Derken bugün de dışarıda geçecek günüm aynı şekilde dünkü gibi. Ee, dün pantol bakmıştım kendime ama pantolumu bulamadım. Alamamıştım. Bugün birkaç mağazaya daha bakacağım. Görkem, nasıl yakın mo- montun?
Hı? İyi.
İyi mi? Üşüyor musun anneciğim? E, üşümezsin. Hava sıcak, farkındasın değil mi anneciğim?
Ee, evet.
Altın şort, üstün mont. <laughs> Çıkarmayacaksın mı?
Sıkarsam.
Çıkar.
Hayır.
Neden?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Bu arada ben kendi aldıklarımı da göstereyim hemen. Aa, bu arada eşim dün bana cüzdan almış. Çok sevindim. Hemen onu da göstereyim ben sizlere. Şöyle koyayım. Bu cüzdanı eşim bana almış dün. Cidden çok güzel bir cüzdan. Hemencik de şeylerim içine koydum. Ben de dün aldığım, sadece iki tane tişört almıştım dün. Hemen iki tişörtümü, anneciğim bir şöyle kenara çekil. Hemen şöyle bir gösterelim bunları. Tabii ki tek elle kamerayı tut, tek elle tişört göster biraz zor oluyor ama. Bu şekil bir tişört ama uzun. Bayağı tunik şeklinde güzel. Bir diğeri de tam tersi diğerinin. Bu şekilde bir tişört. Artık videomuzu sonlandıralım. Görkem, ne demek istiyorsun? Hadi sonlandıralım videoyu.
Evet.
Ne diyelim? <laughs>
Kızım iyi.
Düşün hadi. Düşündün mü? Düşünemedin mi halen?
Hı.
Ne diyelim?
Şimdi düşündüm.
Ne?
Arkadaşlar çok like verin. İnşallah siz de böyle güzel bir şeyler alabilirsiniz.
Ay.
Evet. İnşallah sizler de herkes alır böyle güzel şeyleri. Ve çok çok like verin bize. Değil mi?
Evet.
Görkem sadece like derdi. <laughs> Yerim seni, yerim. Evet, şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.